Özel röportajlarla yayınımıza devam ediyoruz aslında. Bir yandan işte uçuş gösterileriyle gözümüz yükseklerde olmaya devam ederken, heyecanımız doruklara ulaşmaya çalışırken aslında biz de burada buranın Teknofest'in ruhunu sizlere yansıtmaya çalışıyoruz önemli konuklarla. Şimdi o önemli konuklarımdan biri var. Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkanı Sayın Vali Kemal Yurtnaç efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor Teknofest Adana'nın ilk günü?
Ben öncelikle bizi izleyenleri saygıyla selamlıyorum. Anada, Adana malum sıcak bir memleket ama tam mevsiminde gelmişiz. Rahat rahat bu güzel coşkulu alanda kişilerle güzel bir gün geçiriyoruz.
Bir yandan uçuş gösterilerimiz devam ederken aslında o çocukların yüzündeki mutluluğu, heyecanı da görüyoruz ama neler söylersiniz?
Tabii.
Sizin için ne ifade ediyor Teknofest? Zira biz yıllardır aslında bu noktada o gelişimi görüyoruz ama e, özellikle Türk Hava Kurumu gibi bir kurumun başındasınız. Yani biz Teknofest'ten önce bildiğimiz e, tek şey aslında havacılığa dair sizlerdiniz.
Evet.
Böyle bir kurumun, böyle köklü bir kurumun başında biri olarak şu an geldiğimiz Teknofest'te gelinen bu milli teknoloji hamlesiyle gelinen noktayı nasıl yorumlarsınız?
Şimdi e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan bir kurum Türk Hava Kurumu ve Cumhuriyet'le yaşıt neredeyse. Bu sene yüzüncü yılımızı kutlayacağız iki bin yirmi beşte. E, bugünkü Teknofest de aslında Türk Hava Kurumu'nun kurulduğu mantığın gelişmesiyle orantılı diye düşünüyorum. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu kurumu, Türk Hava Kurumu'nu savunma sanayini geliştirmek, havacılığı sevdirmek amacıyla kurmuş ve bu millet bin dokuz yüz otuz beş yılına geldiğimizde yüz tane, üç yüz kırk altı tane uçağı almış, hava kuvvetlerine teslim etmiş ve her şehrin bir uçağı var o tarihlerde. Şimdi bunun üzerine tabii bin dokuz yüz otuz beşten bin dokuz yüz yetmişlere kadar savunma sanayi alanında Türkiye hareketsiz kalmış çeşitli nedenleriyle. Ama son yirmi beş yılda Teknofest çağı dediğimiz Türkiye yüzyılında Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, e, savunma sanayi sol şeride geçmiş ve hızla gidiyor.
Müthiş bir hızla.
Müthiş bir hızla gidiyor. Ben idarecilik yaptım uzun yıllar. O idareciliğimde güvenlikle ilgili konularla da çok uğraştık. Şu anda bu ülkede güvenli bir ülke ise, bu ülkede karakollarımız basılmıyorsa, terörden artık uzaklaştıysak, işte bu teknoloji hamlesinin ve bununla ilgili çalışan kişilerin müthiş bir başarısı var. Yani şehitlerimiz artık bittiyse, bunları duymuyorsak yurt içerisinde, e, yukarıdaki İHA'ların, SİHA'ların büyük bir önemi var. Bu maksatla da e, bunu kuran T üç Vakfı'na, yöneticilerine, Bayraktar ailesine ben teşekkür ediyorum. Diğer taraftan Türk halkının hem savunma sanayine hem havacılığa ayrı bir ilgisi var. Bu ilgiyi eğer ortaya koyarsanız, bir şeyler ortaya getirirseniz bu kadar kalabalık oluyor. Bakın biz bayram yapıyoruz, tören yapıyoruz. Vatandaşı davet ederiz, bu kadar kişi gelmez. Ama vatandaş hoşlandığı, hoşuna gittiği, özlemini duyduğu şeyleri görünce, evet, e, şimdi bugün Selçuk Bey e, konuşurken şu aklıma geldi.
Aranan kan bulundu belki de Teknofest'le birlikte.
Biz her zaman kalkınmanın devletin işi olduğunu söylerdik. Ama burada sivil bir insanın, bir grubun e, ortaya mücadeleyle gelip bu ülkede e, vergi rekortmenleri arasına girdiğini ve Türkiye'nin güvenliğiyle alakalı önemli bir çalışma yaptığını. Bu sadece Türkiye ile güvenliğiyle alakalı değil. Çevremizdeki, bölgemizdeki güvenliğin sağlanmasıyla alakalı büyük hizmetler gördüğünü aldı.
Tabii birçok alanda aslında gördük biz İHA'larımızı, SİHA'larımızı.
Şimdi diğer taraftan bizim insanımız da, gençlerimiz de buna açık insanlar. Yeter ki devlete ne düşünüyor? Devlete bunların önünü açmak düşüyor ve binlerce gencimiz bu konularla ilgili çalışsınlar ve Teknofest daha da güçlensin. Ben e, Teknofest'te büyük bir heyecanın olduğunu görüyorum. Bu heyecanın artarak devam edeceğini de düşünüyorum. Zira bu yedincisi yanılmıyorsam.
Doğrudur efendim.
E, Adana'da da aynı kalabalık var. Geçen sene Ankara'da, İzmir'de de aynı kalabalık vardı. Ve bu kalabalıklar boş yığınlar değiller. Bilgili insanlar, konuyla ilgili insanlar. Şimdi e, bizim Türk Hava Kurumu ailesi olarak e, TUSAŞ'la, TEİ'yle, TAİ'yle, Roketsan'la, Havelsan'la irtibatımız var. Küçük hisselerimiz var orayla. Oralarda bakıyorum savunma sanayinde çalışan gençlerimiz e, dört üzerinden üç buçuk ortalamayla gelmişler. Te, beyin göçünü tersine çevirmişler ve ülkeler için çalışıyorlar. İşte bu insanların e, iradelerini, enerjilerinin ülke için bir tarafa e, getirildiği bir çalışma olarak görüyorum ben Teknose, Teknofest'i.
Şimdi bir de bu açıdan baktığımız zaman aslında tam da değindiğiniz konuyla ilgili şunu söylemek lazım belki. Biz artık Teknofest kuşağı var diyoruz.
Evet.
Çünkü işte geçmişten bugüne Teknofest'in başlangıcından itibaren ürünlerini ortaya koyan gençlerin e, ürünleri o ürünleri şimdi envanterlere girmiş durumda, girişimlere dönüşmüş, şirketlere dönüşmüş durumda ve işte o peşini o diğer kuşakta küçükleri de aslında devam ediyorlar. Aynı zamanda şunu da söyleyelim, e, belki de özellikle belirtmek lazım. Aileler bu noktada e, çocuklarını alanlar geliyor. Biz ailelerle konuştuğumuz zaman bizim gerçekten böyle bir gücümüz var mı diyorlar. Çünkü televizyonda biz e, Türk savunma sanayinin gücünü, Türk teknolojisinin gücünü gösteriyoruz. Türk mühendislerinin yaptıklarını gösteriyoruz. Ancak burada canlı kanlı belki de e, onların da somut olarak gördüğü bir alan haline geldi diye düşünüyorum.
Televizyondaki gördüklerinin ete kemiğe bürünmüş halini görüyorlar burada. Bu ayrıca insanımıza, gençlerimize özgüveni de aşılıyor. Yani bu tabii eğer özgüveniniz yoksa, omuzlarınız çökükse sizden bir şey olmaz.
Ben de yapabilirim dedirtiyor.
Yani bu toplum şimdi kendisinden bir şey olduğunu gördü Teknofest'le.
Bu yüzden belki de inanmak başarmanın yarısıdır diyorlar.
Evet.
Belki de her şeydir. Çünkü burada hayal eden gençlerin o hayallerin ne aşamalara, belki de hayal edemeyeceklere kadar büyüdüğünü biz Teknofest'te gördük aslında.
Bir de burada önemli olan bir şey daha var. Rekabetin ve başarıyı getirmesi. Ee, biraz evvel ifade edildi konuşmalarda. yüz yetmiş tane grup var, ekip var ve bunlar yarışıyorlar. Ve en başarılıları ödül aldı, alacak. Ee, bizim bir burada e, sevindiğimiz bir konu daha var. Türk Hava Kurumu Üniversitesi de bu yarışmalarda sürü ihala, İHA'larda üçüncü oldular.
Şimdi bu konuyu özellikle bir altını çizelim.
Evet.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi havacılık alanında ihtisas veren Türkiye'deki ilk ve tek üniversite. Neler söylersiniz, neler var orada? Hem ekran başında izleyen izleyicilerimiz, gençlerimiz için belki bir, bir fikir de olur Türk Hava Kurumu Üniversitesi.
Üniversitelerimizin hepsi koşar adım çalışıyorlar. Yani her üniversite hemen hemen hepsinde havacılıkla ilgili bir birimi var. Ama bir üniversite var ki ihtisas üniversitesi diyoruz buna. Tamamıyla havacılıkla ilgili birimler var, bölümleri var. O da Türk Hava Kurumu Üniversitesi'dir. Türk Hava Kurumu bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuş ama üniversitemiz iki bin on yılında kurulmuş ve iki bin on yılından bu yana faaliyetlerine devam ediyor. E, uzay mühendisliğinden tutun da pilotaja kadar, çeşitli kabin memurluğuna kadar, çeşitli hava ulaştırmaya kadar her şey var içerisinde.
Havacılığa dair her şey belki de.
Şu an on iki tane bölümümüz var, dört fakültemiz var, dört bin tane de öğrencimiz var. Üniversitede eğitim tamamen yabancı dille e, ve iddialı konusunda iddialı uzman kişilerden yıllarca yurt dışında çalışmış, Amerika'da çalışmış, Avrupa'da eğitim almış, hocalık yapmış kişiler burada şey yapıyor. Tabii çalışıyor, e, ders veriyor. Tabii e, burası bir vakıf üniversitesi. Devlet üniversiteleri pozisyonunda değil, belli bir ücretleri var. Onları da mümkün olduğunca biz minimalde tutuyoruz. Niye? Çünkü burası bir vakıf üniversitesi, eğitime katkısı var böylelikle. Ama derseniz ki sizin markanız ne? Markamız şu: Türkiye'nin havacılık alanındaki tek ihtisas üniversitesi Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz buraya gelebilirler. Tabii biz çocuklarımızın e, buraya ilgisini neyle çekeceğiz? Türk Hava Kurumu kuruluşu savunma sanayine destek olmakla kurulmuş ama şu anda kulvar değişmiş. Kulvar, kulvar neye gelmiş? Eğitime gelmiş. Biz havacılık eğitiminde varız. E, mühendisliğinde varız, onun eğitiminde varız, uçuş okulumuza varız ve ilkokuldaki çocuklarımızın e, maket uçak yapmasıyla ilgili maket uçak atölyemiz var. Burada da standımız da var. O standımızda çocuklarımızı uçak yaptırıyoruz.
Hı hı.
Şimdiden alışsınlar, sevsinler diye. E, bu tür faaliyetlerimiz var. Üniversitemizde bu faaliyetlerin eğitim olarak altyapısını sağlıyor.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayını verdiğiniz katkılar için.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bize tekrar tekrar.